Evet, ilk balık geliyor makinede.
Balık geliyor kardeş.
Sazan ortak bu.
Sazan gibi sanki.
Yanlamaya vurdu çünkü değil mi?
Bak bak gidiyor bak. Nasıl, nasıl gidiyor.
Aynen.
Kafadan gidiyor.
Sazan sazan. Yanlamaya vurdu.
O bu da belki sabah sazan olabilir.
Olabilir ortak. Getir efendim kepçeyi abim.
Elimi aldım da bildim onu da.
Ver bakayım ortak.
Allah geliyor orada
Oğlum
Alabalık.
orada.
alabalık.
Alabalık çek. Ver şunu amcam.
Alabalık.
Alabalık.
Ver ver ver.
Lan niye böyle bir şey yaptı bu?
Ne bileyim ortak.
Baba ver ben tutayım.
Dur. Hayır. Hayır. Bekleyin.
Allah bismillah. Allah. Baba oraya gidiyor.
Ha bu yarım kilo falan var değil mi?
Babam.
Allah kahretmesin.
Evet.
Baba bana ver.
Sonradan kafa atmaya başladı ortak.
Ortak.
Baba.
Güzel yani bu, bu vallahi çok ama çok güzel boy.
Ben vallahi sazan sandım. İyi vurdu gitti yanlamaya.
Tamam mı? Ağzında göster ortak, ağzında göster. Çek.
Nasıl Taylan?
Erkek ortak balık.
Değil değil.
Ağzı geriye doğru gitmiş ama balığın.
Allah.
Dişi baba.
Baba ben de eleyebilir miyim? He? Ben aa sürüyor mu? He?
Evet.
Vallahi Allah niye böyle yaptı bu balık? Hayret.
İlk defa mı yaptım baba böyle?
Allah.
Oğlum böyle aksiyon vermedi hiç balık ya. Ortak.
Tebrikler. Ortak göl balığı normal yani şimdi.
Yanladı ama normalde ka ka kafa atmadan geldi.
Ama iyi yan vurdu. Evet.
Sonradan sonra şuraya çıktıktan sonra kafa attı.
Baba ver ben.
İyi.
Ortak şeyin e, Renat Bey'in somon.
İlk siftahımızı yaptık yani.
Evet.
Baba bizim niye balığımız olmuyor?
Oğlum Fatih abim usta balıkçı, o yüzden o yakalıyor. Biz bakmakla yetiniyoruz.
Birader balık erkek. Bak. Şuradan başlamış bak seni yapmaya. Biliyor musun?
Ha evet, şimdi çaktım.
Hadi gel, gel şuradan gidelim. Kiminki? Bizimki mi?
Evet.
Yes yes yes. Sen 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 Allah Allah Allah. Oo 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 Memo.
Kameranın önüne çekin. Aynen. Kameranın önüne çek.
Nereden bu? Buradan mı?
Kepçe getireyim mi ortak?
Yok yok ufak.
Ufak mı? Hadi be.
O biraz önceki oynayanlar da bunlar olabilir.
Hadi yakaladı arkadaşlar.
Pera balık öyle bir atmış ki baksana zilfeye oraya gitti.
Oğlum. <clears throat> Çekilin orada.
Yine şey somona geldi hacı.
Somon, somon yumurtasına geldi değil mi?
Hmm.
Baba ben video
Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah hacım.
Ne?
Ama bak bu da yutmamış.
Bir bir.
Evet, tam kenarda değil mi?
Evet.
İbrahim Ethem güzel ya.
Şunu düz tutsaydın şöyle.
Al baba.
Böyle.
Hı.
Her abi salacağım değil mi?
Taylan.
Hı.
Ee dostum. Balık da nazlı.
Vallahi kardeş biz balık nazlı. Ama biz her zamanki gibi yine iyi pişmeye geldik baksana.
<laughs>
Oo delirdim.
Oğlum nereden geldi bize bu alışkanlık ya?
Sami abiden ya.
Alabalık arkadaşlar. Buradan atıyor.
Biz ne güzel dört poğaçalar gelirdik ya eskiden ya.
Vallahi billahi. Ama biz ortak böyle yerlere geldiğimizde yapıyoruz bunu ya.
Evet aynen öyle. Derelerde yine.
Dereye giderken yapamıyorum böyle. Teferruatlı gelemiyorsun yani.
Bu dana eti mi bu?
Dana.
Taşları almayayım.
Ya süt danası.
Süt danası değil.
Kuzusu derler ya. <laughs>
Süt danası değil.
Oradan bir taş çarptı mı zıplar.
Normal bildiğin <laughs> anam babam danası yani.
Bak mesela böyle. Gördün değil mi?
Ama şey güzel olmuş.
Ne?
Ee, marinası güzel olmuş.
Abi ortak özel tarifim, hani
Buradan mı atış yapacağız?
Evet yine orada.
tarifi vermek istemiyorum da.
Şu anda kokusu bile cezbetti beni.
Değil mi?
Kokusu beni cezbetti. Şimdi bir tanesini suya atalım mı? Alabalıklara cezbetsin.
Vallahi kardeş tutacağım bilirsin, ben onun hiçbirini yemem bile yani. Balıklara atarım.
Bak böyle.
Sabah bir tane Fatih yapıştırdı arkadaşlar bir balık. Ardından bir de ben bir ufaklık aldım.
Evet.
Ben deli miyim?
Sonra habire vuruş geliyor ama bir türlü balık kandıramadık.
Yeri. Allah ne kadar
Bakalım bekliyoruz artık.
Güzel vuruşlar ama iyi
Vuruş, vuruşlar güzel.
Anladın değil mi?
asılıyor, almıyor. Nedense.
Ne?
Şimdi niye böyle yapıyorsun diyebilirsin sen bana.
Yok hiçbir şey demiyorum ortak, sen pişir de nasıl pişirirsen pişir.
Çalkala çalkala.
Anam anam anam.
Dur dur dur.
Ya Sami abicim nerede ki ya? Gelse de şunlardan biraz yese.
Telefon çekse de arasak.
Bekle bak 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 bak. Vaa! Tamam yeter bu kadar.
Yavaş çek. Çok yavaş. Ah, asıl ol. Asıl artık. Yavaş yavaş asıl.
Vallahi var ya. Ne çıkacak acaba?
Asıl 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 asıl. Ah.
Kepçeyi getireyim mi?
Yok oğlum ufak ufak. Zaten yorulmuş adamlar.
Çok kötü.
Asıl asıl.
Oğlum Eyüp Reis gibi niye böyle <laughs> şey yapıyorsun Sinay? Şuraya boşalt şöyle.
Bu çok yoruldu.
Hala gelmiyor. Gelmiyor baba.
Asıl oğlum gelir o.
Gel artık ya.
Geliyor geliyor.
Abo.
<laughs> Abo. Asıl.
Asıl asıl. Suya yanaş suya. Sen de yanaş.
Yaklaş buraya gel. Ha?
Asıl.
Asıl. Tamam.
Al oğlum.
Alayım mı babacığım?
İyi olmuş ama.
Göster bakayım.
Oha. O ses ne öyle ya?
Bunu salamayız. Of. Geç lan kenardan gel. Kenardan.
Kepçelik bir şey değil ya.
He?
Kepçelik bir şey değil mi?
<laughs>
Şuymuş ortak asılan.
Tamam lan tamam getirme.
Kaçtı zaten o da.
Gitti.
Oymuş asılan. Ama ne biçim asılıyor bu?
Gördüm lan, tavırdan gördüm ya. Of.
Ne? Allah Allah Allah.
Kameranın önünden çekil Taylan. Kameranın önünden çekil. Kepçe getireyim mi ortak?
Yok yok ufak.
Hadi be.
O biraz önceki oynayanlar da bunlar olabilir ortak.
Hadi yakaladı arkadaş.
Kesinlikle.
Pera balık öyle bir sürü asılmış ki baksana zilte oraya gitti.
Oğlum. <clears throat> Çekilin oradan.
Yine şey. Somona geldi hacı.
Somon, somon yumurtası geldi değil mi?
Hmm.
Baba öyle.
Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah hacım.
Ama bak bu da yutmamış.
Bir bir.
Evet tam kenarda değil mi?
Evet.
İbrahim.
Bak.
Oo takla bile atıyor oğlum.
Balığa bak oğlum sen şeye bak. Ha, çok kaydı oğlum o tarafa yalnız o. Dolaştıracak o tarafları.
Ortak sen bunu al, bunu al.
Babacım ben alayım onu. Dur baba. Dur şu kamerayı sen.
Al.
Sen buraya gel İbrahim Efendi.
Geliyor.
Al oğlum bak.
Sal bana.
Şöyle çek bak. Ortak bu balık var ya iyi, iyi bir balık.
Tamam.
Oğlum bu büyük balık lan.
Evet.
Kanka gel bu tarafa gel.
Dur ortak geleceğim.
Ha geç. Kepçeye getir etin. Kamerayı ver Saylan'a.
Baba kamerayı ver.
Gel.
Baba.
Gel oğlum.
Kamerayı ver bana. Kamerayı. Ver ver ver. ver.
Şöyle dur. Elini, elini tutma. Elini şuradan tutma. Ha. İyi tut.
Ver oğlum kepçeyi bana.
Böyle mi?
Dur la ben alırım.
Yok sen bu kepçeyi bana ver oğlum. Al oğlum.
Büyük mü?
Al oğlum. Kaç kaçsın sıkıntı yok.
Çekilin.
Çek.
Hadi.
Allah.
Sar lan sar.
Sar oğlum sar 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 sar. Aferin oğlum.
Hoppa iyi. <laughs>
Güzel.
Yakaladım.
Kalamayı nasıl alıyor baba?
Balığın şekline bak ortak bir.
Bekle.
Bura mı yamuk yumuk yok?
Hadi be.
Ortam bak bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum ben.
Hep sana böyle yamuk yumuk balıklar geliyor biliyor musun?
Allah.
Evet. Şuna bak ortak balığın şekline.
Bunu salacağız mı baba?
Ha o.
Ha.
Al kamerayı. Oğlum lan nereye kaçıyor?
Oo.
Aha orada. Gel bakalım sen gel gel.
Hadi. Rast gelsin Taylan.
Oh, yaptı baba.
<laughs> Evet.
Ben
O tarafa yalnız. Uğraştıracak o tarafa.
Ortak sen bunu al, bunu al.
Babacım ben alayım onu. Dur bana. Dur şu kamerayı sen.
Al.
Sen buraya gel İbrahim Ethem ya.
geliyorum.
Al oğlum.
Sar bakayım hacım.
Şöyle çek. Bak bu balık var ya iyi, iyi bir balık.
Oğlum bu büyük balık lan.
Evet.
Kanka gel bu tarafa gel. Ha geç.
Ortak geleceğim.
Kepçeyi getir Ethem. Kamerayı ver Taylan'a.
Baba kamerayı ver.
Gel.
Baba.
Gel oğlum.
Kamerayı ver bana. Kamerayı. Ver ver ver.
Şöyle bir elini, elini tutma bak, elini şuradan tutma. Ha. İyi tut.
Ver oğlum kepçeyi bana.
Ver mi?
Dur la ben alırım.
Yok sen bu kepçeyi bana ver oğlum. Al onu. Al oğlum. Kaçsa kaçsın sıkıntı yok. Çek.
Sar lan sar.
Sar oğlum sar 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 sar. Aferin oğlum.
Hoppa iyi. <laughs>
Güzel.
Kalamayı nasıl alıyor baba?
Balığın şekline bak ortak.
Bura mı yamuk yumuk yok?
Hadi be.
Ortam bak bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum ben.
Hep sana böyle yamuk yumuk balıklar geliyor biliyor musun?
Allah.
Evet. Şuna bak ortak balığın şekline.
Bunu salacağız mı baba?
Al kamerayı bir yere yerleştir.
Oğlum bunun...
Ne?
Şşş.
Onun, onun kuyruk yetişmemiş ortak onun.
Ortak <laughs> bu... Ben bunu bir balığa benzettim de adı aklıma gelmedi.
Kamerayı birisi alsın.
G D O'su bozuk ortak bunun.
Kamerayı şuraya koydum. Boşuna çekiyorlar. Artık gitti.